Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün size güzel bir tarifle geldim. Benim küçük torunum Doruk kahvaltıda peynir, yoğurt, yumurta hiçbir şey yemiyor. Çok zor yediriyorum. Ona şimdi kahvaltılık güzel bir ekmek yapacağız. Beraber size de tavsiye ederim. Malzemelerim: bir kase sulu yoğurdum var. Bir kase kaşarım var. Bir tane yumurtam, tuz, belki koyarım diye yarım çay bardağı kadar suyum var, unum var, kabartma tozuyla. Şimdi Doruk'a güzel bir kahvaltı hazırlayacağız. Hiç yumurta, yoğurt öyle şeyler yediremiyorum. Yedirmeyince de çok canım sıkılıyor ona. Böyle yollar buluyorum yedirmek için. İçine yumurtamı da koydum. Tuzumu da koydum. Kabartma tozumu da koydum. Şimdi güzelce onu bir yumuşak bir hamur elde edeceğim. Hemen şöyle iki bardak kadar da un koydum. Arkadaşlar e, peyniri, zeytini kahvaltılığa alıştıramadık. Bir türlü yemiyor. Baya normal katıcı bir poğaça hamuru gibi bir hamur yoğuracağım. Hmm. Evet. Evet, hamurumu güzelce yoğurdum. Birkaç parçaya böleceğim. Şu bir, şu iki, dört tane. Hemen dört tane hamurum çıktı. Biraz şöyle un alayım soframa. Artık bunun içinde peynir olduğunu anlayamıyor. Eğer böyle açıp içini katlayıp da koyarsam bile anlıyor. Yemiyor ama bu şekilde sorun çıkarmıyor. Peynirleri yiyor. Güzel tereyağından da yağlayacağız. Piştikten sonra Doruk'un kahvaltısı hazır. Doruk bu arada kızımın çocuğu. dört yaşında, ona ben bakıyorum. Yanımda dört senedir. Annesi çalışıyor. Akşamlar alıyorlar tabii.
Hepsini de bu şekilde dördünü de açayım. Ondan sonra ocakta güzelce hamurlarımızı kızartalım. Evet, hamurlarımı açtım. Aygazımın üzerine getirdim. İster yağda yapın, ister yağsız yapın. Ben sadece yağsız yapacağım. Üzerine tereyağı süreceğim. Ee, o yüzden siz nasıl seviyorsanız o şekilde yapın. Şimdi şöyle ocağıma koydum. Hamurlarım güzelce kızarsın, kabarsın. Peynirleri içinde erisin. Doruk'a bakalım, güzel bir kahvaltı hazırlıyoruz. Peynir yemeyen çocuklara içine ne yemiyorsa, mantar yemiyorsa soğan bile koyabilirsiniz hamura. Yoğurmadan önce biraz kabarsın. Şu şekilde çevirdim. Şimdi onun üzerine şöyle bir tane yağ koydum. Şöyle fırçayla her yerine yağını yedireceğim. Hı hı. Evet. Hı, aç. Evet. Öbür tarafına da güzelce şöyle yağlıyorum. Yağım aşağıya gitti. Şu şekilde güzelce fosur fosur kabardı. Hı hı. Hemen onu alıyorum. İkinciyi koyacağım. Hı. Evet arkadaşlar, yorum yazmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Sizin sayenizde yapıyoruz bunları. Şimdi şöyle yine ikincinin üzerine de biraz tereyağı koyayım. Sıcağıyla yağ erisin diye buradayken yağlıyorum. Hı. Hem ters çevirdiğim zaman yağlı kısım daha güzel kabarmayı şöyle. Hı. Şöyle güzel kabarıyor. Evet. Peynirler de içinde eridi.
Sırasıyla hepsini de kızartacağım. Evet arkadaşlar, Doruk'un kahvaltısı hazır. Ekmeklerini kızarttım. Doruk masaya oturdu. Kamera açıldığı zaman koştu gitti. Bize küstü kameraya gösteriyorsunuz diye. Herkese afiyet olsun. Yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi ekmeklerim gayet güzel, yumuşacık oldu. Mayası sadece kabartma tozuyla yaptıklarım, yaptığım ekmeklerim kaşarlı, yumurtalı, yoğurtla beraber yoğurduk. Herkese afiyet olsun. Bir dahaki videomda görüşürüz. Şimdi Doruk'un karnını doyuracağım.